Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir komut öğreneceğiz. Ne komutu bu? Chunk gösterme komutu. Chunk nedir? 16'ya 16 blok, bakın 1, 2, 3, 4. 16'ya 16'lık bir alanın tamamına chunk deniyor. Bir chunk. 16'ya 16 burası böyle gökyüzüne kadar bir chunk. Başka mesela böyle burası. Şimdi chunkları görelim. Nasıl görüyoruz? F3'e basılıyken G'ye basıyoruz. Bakın 16'ya 16'lık chunklar. Mesela içinde bulunduğum chunk burası. 16'ya 16 bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Gördünüz mü? 16 tane saydım. Bu tarafa da 16. 16'ya 16'lık bir alana chunk deniyor. Ve gökyüzüne kadar kapladığı yer. Yani chunkları görmek istiyorsanız bakın böyle bir chunk'a geçtim. Burası da 16'ya 16. Bütün chunkları görmek için ne yapıyoruz? F3G. Bir chunk. 16'ya 16'lık bir alan yani. Diyelim ki bu alanda iş yapacaksınız. Bu alanı görmek istiyorsunuz. İşte böyle görüyorsunuz. F3G.